Acıkmış. Hadi gidelim. Oh, torunum, bu sen misin? Büyük anne acele ediyor. Galiba birileri acıkmış. Bunu böyle bırakmayacağım. Çok üzgünüm. Hepiniz buradasınız ama ben çok acıktım. Bir şeyler hazırlayın. Pekala. İlk önce makarna istiyorum.
Fazla bir şey yapacağım.
Baksanıza. Kolay. Bunu yapabilirim. Makarna mı? Pekala. Tamam. Onları pişirmem gerekiyor. Hepsini tencereye atacağım. Ama sığmıyorlar. Tamam. Sadece
Ben şuraya kaldırayım da.
işe yaramıyor.
Hocam gelince görmesin.
Belki de bu kaşık mı?
Hocam.
Ne yapıyorsun? Ocağı bile açmadın. Sakin olalım. Bana bak. Makarnayı sıcak suya yatırıyorsun. Yakında kendileri yatarlar. Her şey çok basit.
Aferin benim oğlum, gördün mü? Aferin.
Babaannesi bunu teşekkür ettin mi şimdi? Teşekkür ettin mi?
Aferin benim paşama.
Duymadı. Evren. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ya.
Gerçekten yani sen bu şeyi böyle bir şey yaptığın için, yani yedikten sonra sofra kaldırdığın için teşekkür ederim. Dinlenme gitti artık. Ha, elini yıkadın mı elini? Hadi ellerini yıka. Ondan sonra yatabilirsin. Hadi. Kim bilir? O da gitti ya. Hadi geliyor mu? Ellerini yıkadın mı ellerini? Ne zaman ben görmedim ya. Hadi iyi uykular. Öğle uykusu mu bu şimdi? Hadi açık uyu bakalım, kendin gel biraz. Okulda yorulmuşsundur. Tamam mı? Okulda yoruldun mu? İyi hadi açık uyu bakalım. Az bak telefonu, ondan sonra yat gari. Hadi. Bay bay. Şöyle bir saat uyusan yeter.